Artık başlıyoruz. Selam. Şimdi bugün e, arkadaşımdayım. Sanırım kameraya bakmam gerekiyor. E, en doğal onlarla olacağımı düşündüm. Ve Servanur Aslan, Ayşenur Bayar.
Merhaba Beyza'nın takipçileri.
Merhaba.
Bugün onlarla beraber eğleneceğiz <laughs> biraz gözükün. <laughs> İki sarı bir şey. Ee, beraber bir eğlencemiz olacak. İki gün beraber geçireceğiz. Böyle çekeceğiz yani. Başladık böyle bir işe. İnşallah güzel olur.
Çok değişik bir şeymiş böyle.
Birlikteyiz.
Şuraya kameraya bakmamız gerekiyor galiba.
Evet. Bir de Ayşenur sen azıcık daha diğer tarafa gitmen gerekiyor.
Biraz da eğil.
Eğilmen gerekiyor. Evet, şimdi oldu.
Hazırın.
Aa!
Ayşenur, iyi ki doğdun Ayşenur.
İyi ki doğdun Ayşenur.
Ya gerçekten
İyi ki
İyi ki
şaşırdım.
doğdun, iyi ki doğdun.
doğdun, iyi ki doğdun.
Kızlar teşekkür
Mutlu yıllar
Yıllar sana.
ederim.
Ayşenur.
Harikasınız.
Bunlar
Onlar sığındı, gel tekrardan yapalım.
Sizi seviyorum. Teşekkür. Aklıma şey geldi. Sen dedim kurabiye mi yesek? Hayır ya.
Bundan ister.
Şey çakmak var.
Ay girls, Mariş, Sadoli. Çok ihtiyacım vardı.
Şunu şöyle alalım mı artık?
Boş ver, boş ver, boş ver.
Hayır, ben aslında.
Tutuyorum.
Fotoğraf için bundan daha var he. Şey yapabiliriz, bunları tekrar yakabiliriz.
Alkış yapmayın.
Bir tane köylü, bir tane vampir var. Vampir olan kişiyi bulmaya çalışacağız. İlk de bulursak, mesela bir köylüler olarak ortaklaşa karar verip, üçümüz karar verip bir kişiyi açtırırsak ve o vampir çıkarsa biz kazanıyoruz.
Tamam.
Ama vampir hepimizi kandırabilir ve bütün köylüleri açtırıp vampir diye kazanabilir yani.
Evet, biz üçümüz birbirimize bakmamız
Tamam.
Evet.
gerekiyor.
Tamam.
Gibi bir şey. Olabilir. Neyse ki aşırı rahatım. Köylü olduğum için
Ben de.
Ben de aynı şekildeyim.
sallayabilirim. Öyle.
Ne vampir olabilirim ya. Yo, Ayşenur beni çaktırmıyor, o kadar masum oynuyor ki.
Ayşenur.
Ben köylüyken öyle oluyorum.
Ayşenur zaten alışmış alışmış grubundan beter.
Vampir olduğumda kimseye sallayamıyorum böyle. Mal gibi kalıyorum. Köylü olduğum için ben köylüyüm yani o yüzden sallıyorum.
Yani yapma diyor ki ben köylüyüm diyor.
Rahatım. Açarsam da siz tanırsınız.
Bana kalırsa e, tam tersi.
Bilmiyorum, çok fazla konuştu ha oyunun başladığından
Sen, e, sen bana e, e, vampirsin.
Ben
beri.
Sence ben de.
konuştuğumda evet bilmiyorum çünkü köylüyüm. Vampir olunca insan sessizlik, sessizlik çöküyor Saadettin gibi.
Biraz da kamerayla oynamak istedi. O birazcık konuşmak da istemiyor belki.
Bilemem.
Mi?
Bilmiyorum.
Bilemem.
Saadettin acaba ya? Of. Ama az önce çıktı diye şüphelenmek de istemiyorum.
Keşke sormasaydım. Kim diye.
Bence seri bir kim, yani ortak fikrimiz varsa o kişiyi açtıralım, seri oyun gitsin. Dönsün, karakterimiz ortaya çıksın bir birkaç el.
Yani hemen mi oluyor böyle?
Ya biraz kalabalıkta biraz daha uzuyor işte, köylüyü açtırıyorsun vesaire falan da.
He, evet.
Şimdi bilemedim yani.
Sence?
Bir de siz iki, ikiniz yeni oynuyorsunuz ya, hiç böyle şey yapamıyorum.
Fikir, fikir o yüzden. Evet. Beyza da olabilir ha.
Evet.
Böyle tat tat konuştuğuna bakmayın. YouTube kanalı sahibi diye. Belli olmaz.
Evet. Kızlar ortak kararınız nedir o, o zaman?
Ben Saadettin açılması taraftarıyım.
Anlaşılıyor. Beyza abla.
Ay bilmiyorum, suçluyor bu da, ben şüpheleniyorum. Ben ya ama yani ikisinde de denk gelirim yani.
Serva da olabilir. Hiç konuşmuyor. Fikir beyan etmiyor.
Bilmiyorum hani işin acemiliğinden.
Bilemiyorum neyi.
Ya bunların ikisi galiba bilmiyorum.
Valla ben Ayşenur'a çok şüpheleniyorum. Çünkü bu kadar konuşmaz yani.
Gerçekten köylüyüm arkadaşlar.
Aa, o zaman Sadri.
Yani
Emin
Hmm.
hislerim köylü
misiniz?
Emin misiniz?
Sadri dedim size.
Evet.
Evet.
Köylü adam açar.
Açıyorum.
Pat diye açar.
Ya ben olsam hiçbir şekilde açmam ama.
Aa, aa!
Sen direkt Saadettin dedin zaten.
Lan!
Direkt Saadettin dedi zaten.
Sen hala
Direkt Beyza.
Sen de şüphelenmemişsin.
Beyza.
Yalnızca ikimiz biliyoruz ama vampir. Ben köylüyüm.
Beyza vampir.
Bir şey diyeceğim, biz oyundan çıktık Saadettin'le. Yani vampir kaldığı için vampir kazandı şu an zaten.
Evet. Ben kazandım arkadaşlar.
Evet. Gördün mü nasıl beni şaşırttı hedef? Şaşırtmak öyle olur.
Değil mi?
Profesyonel oynadı.
Bu oyunda arkadaşına bile güvenmeyeceksin.
Bir şey yaptı. Aa ne kadar profesyonel oynadı.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hemen acemi oldu.
Eee doğuştan yalancıyız kız.
Şu kağıtları baştan yapın
Köylü.
Bu işe geçen pazartesi başlamadım.
ama düzgün bir şekilde bence.
Tamam ver şeyi.
Çok komik bir yazı stili var burada. Köylülüğümü de böyle kanıtlıyorum.
Yani vampir gerçekten değilim. Beyza ya, Beyza vampir.
Çünkü Beyza ne zaman bak köylü de olsa açmamak için ısrar ediyor. Hep böyle.
Bana kimse aç demedi. Aa.
Şimdi diyeceğim.
Sadece sen misin? Bak çok ikilemdeyim aslında.
Ben miyim? Neyim sizce?
Karışım şimdi.
<laughs> Vampir misin?
Belki de.
Aa.
Ya geçen de böyle yaptı Saadettin ama.
Ne, ne için
Geçen oyun da böyle yaptı, o yüzden hani.
O zaman köylü bence.
Köylüysen köylüyüm de ya.
Değil işte.
Köylü müsün vampir misin?
E siz bulmayacaksınız
O ben seferinde belki de ya.
Sen de bulacaksın mesela sen de suçlayabilirsin.
onu. Tamam. <clears throat> Peki öyle.
Köylü müsün vampir misin?
Sen kimden şüpheleniyorsun?
Sen de.
Neden ya?
Direkt de
Öyle geldi.
Ya.
Beyza'ya hedef gösterdi. Bak hiçbirimize hedef göstermedi bilemedim.
Ne köylünün nereden baksan anlaşılır.
Hı hı. Bir köylüyüm.
Beyza bakar mısın bana? Köylü müsün?
Beyza köylü.
Köylüyüm.
Sadi
Değil. Beyza vampir.
Ya bunu nereden çıkardın?
Be Beyza vampir.
Az önce de ben vampirdim.
Neden biliyor musun? Bilmiyorum. Belki de ina ya şey olacak.
Ne yaptın?
Şey misin dedim, köylü müsün dedim. Ee, köylüyüm dedim. Sonra böyle yaptı.
Ama mesela yani beni etkileyemedin.
Bilmiyorum. Neden kaşlarını kaldırdın?
Belki de fiziksel ruh.
Yani be- beden dili bu, bu şeyi verdi.
Öyle şeyler bilmiyorum daha. Öğreneceğim.
Hmm.
Yazı falan koymam lazım. Tı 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 falan yapmam lazım.
Hiç belli etmiyorum.
Arkadaşlar iddiasına bile girerim. Ayşenur köylü.
Kalktım hatta ya su aldım kurdum
Ayşenur köylü.
Beyza vampirsin bak, niye her beni hedef gösteriyorsun?
Ayşenur köylü.
Köylü ya.
Hedef hedef göstermedim sadece.
Hemfikir misiniz?
Neydi?
Benim beynimi açmamda.
Değilim ben. Beyza açsın ya.
Beyza açsın.
Beyza.
Beyza açsın.
Aynen Beyza.
Aç Beyza.
Aç Beyza.
Aç.
YouTube kanalı sahibi olarak
Emin misin?
Evet eminim aç.
eminim.
Ben eminim yani.
Evet.
Herkes emin mi?
Evet.
Evet.
Bir savunman varsa gerçekten köylüsün.
Gerçekten köylüyüm.
Bence Beyza açsın.
Sen aç.
Beyza açsın.
Vampirim ya. Vampirim ya.
İşte. İşte.
Vampirmiş ki ben okey takımlarını getirsin.
Allah seni köfte bekliyoruz ama.
Evet.
Çiğ köfte yiyince midemiz huzur erecek ve o bulgurlar midemize düşerek bize huzur verecek, içimizi ferahlatacak ve eğer bir masal girerse Ağlarıma öldü dersin gül güzeli, tılsımını kaybetti.
Ayşenur şu an yiyemeyecek. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Yani geldi ya cidden.
Harika. Geldi.
Yok artık böyle bir şey.
Hem de hiç şey demedi.
Oley. Barbaroslu olmayan bizi anlayamaz.
Evet. Başka şey ama.
Ha, ayarladınız mı?
Evet, şu an çekiyor. Aman. Ama hızlandırılır diye düşünüyorum ben o yüzden. Evet.
Ama sen kötü.
Hayır hayır güzel.
No.
Sıkılmaz.
Evet arkadaşlar, bugün çiğ köfte yapıyoruz.
Ne dedi tamam.
Ben yaptım.
Arkadaşlar Barbaros'a çiğ köfte geldi. <laughs>
Arkadaşlar bunu herkes anlayamaz bu sevinci.
Bak. Sen hiç gözükmüyorsun arkamda gözüküyor.
Gözüküyorum şu an. Bayağı.
Hadi alın da yiyin de beni bekliyorsunuz. Hadi herkes alsın.
Ya <laughs> düşersem inşallah videoda yani yola yolu.
Arkadaşlar şimdi yemeyecekmişiz.
Camın kenarına yapsa olmaz mı böyle çıkartsa?
Hadi be al şunu al.
Al şunu artık.
Ay.
Hey bak ne yapacaksın? Bununla böyle bak bak.
Sevgili kızlar farkına var şeytanının gam dolu bu kara.
Bir soru niye böylesine?
Dominos. Bak işine kardeşim.
Hı? Necmiye Aslan'ın Arnavut böreği ustalığı.
Arnavut olması. Dur iyice yayayım da ondan sonra şey dersin.
İşte böyle.
Tamam.
Bak kenarları böyle yani.
Göz kararı bir burgu.
Aha, te bunu uzattırırsın böyle.
Çok professional. Gerçekten baksana yani.
Gerçekten profçe.
Bye bye.
Bak başın tabak çıkıyor.
Crown.
Aa! O zaman
Ah!
işte.
Ay sakın telefonu aşağı vermemiş sanıyorum. Of ya. Bitiyor.
Ben gösteremeyeceğim arkadaşlar.
Şöyle, şöyle siyah, krem ve gri olmak üzere üç çeşit var bu benchlerde.
Kalitenin adresi.
Farklı şeyler de var yani isterseniz. Kalitenin beşi Selvanur Aslan çorapları.
Hı hı.
Dolap hesabına bekliyoruz.
Aa evet, Lopez Samuel Aslan Selvanur.
Aşağı link.
Günaydın.
Ben ne özledim. Beyza börek yiyecek misin? Değil mi?
Yerim.
Annemin inancına göre bir şeyler hep en dayanamadığın anda gerçekleşirmiş falan. Ben mesela gidiyorum diyorum ki anne o anda hissediyorum. Sonra bakıyorum dayanmaya devam ki. Demek ki o ana gelmemişiz ne diyebilirim. Biz çok eğlendik. Umarım bir teaser olmuştur size de. Normalde daha da çok da eğlendiğimiz günler oluyor.
Umarım yansıtabilmişizdir ama hiç düşünmüyorum.
Evet. <laughs>
Yani.
Alışık olmadığımız için bazı şeyleri çekmekte zorlandık.
Unuttuk.
Çekemedik.
Evet.
Çektiklerimizde heyecan yaptık.
Veya çektiğimizi zannettik
Gibi.
Olabilir.
bazı durumlarda.
<laughs> Ama olsun. Ee, ilkler için güzel oldu. Ama bize daha hatıra oldu. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Alican da burada.
<laughs> O kadar.
Teşekkür ederiz yani.
Unutmayın.
Ha, ha. Abone olmayı, beğenmeyi gibi şeyleri işte.
Yorumları.
Rutinleri yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir böcektir, bir çiçektir.
Evet, yorum atın.
Evet.
Bizi nasıl buldunuz?
Bu yer çekmiyor. Garip geldi. Yükleyecek miyim acaba bunu?
Hep beraber göreceğiz bunu arkadaşlar.
Arkadaşlar ve biz.
Biz böyle geçtik.
Sevgiler.
Sevgiler.